Herkese merhabalar. Soru cevap gününde bugün daha da çok ilgilendiğinizi fark ettiğim güneş koruyucuları hakkında sizin sorularınızı yanıtlamak istiyorum. Hadi gelin sorularınıza başlayalım bu konuya ve ben de değinmek istediğim ekstra noktalar varsa onları da sizlere aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz yaz ayındayız ama biliyorsunuz ki güneş koruyucusu aslında yaz kış önemli olan bir şey olup kış aylarında belki günde bir kez sürmeniz ama yaz aylarında terleseniz, işte denize girip ya da havuza girip çıktığınızda yine ıslandığınızda, yüzünüzde makyaj bile olsa yine tekrar sabah sürdükten sonra bir öğle güneşinin altında dışarıda dolaşacaksınız, temizleyip tazelemeniz gereken bir materyaldir güneş koruyucuları arkadaşlar. Egzamalı cilt hangi tip güneş kremini tercih etmeli? Egzamalı cilt içerisinde bazı vitaminler bulunan, aynı zamanda su bazlı olan, hassas ciltler için uygun olan güneş kremlerini ya da atopik ciltler için uygun olan güneş kremlerini tercih edebilir arkadaşlar. Onun haricinde cildim hassas değil, güneş kremine gerek var mı? Az önce giriş yaptım aslında bu konu hakkında. İster açık renkli olun, ister koyu renkli olun, mutlaka güneş kremine ihtiyacınız var. Açık tenli olanların güneş absorpsiyonu daha az gözükse de daha çabuk kızarırlar ve yine lekelenme riskleri vardır. Koyu tenli olanların güneş absorpsiyonu daha kolaydır ve onlar da maalesef ki lekelenme risklerinin olmadığını düşünürler ama bu kolaylıktan ötürü maalesef ki onların da lekelenme riski yüksektir arkadaşlar. 30 faktör ve 50 faktör arasındaki fark nedir yüz için? Şöyle anlatayım kafanızı karıştırmadan. Biz yüz için arkadaşlar 50 faktörü özellikle öneriyoruz. 30 faktörü de vücut için öneriyoruz. Biliyorsunuz ki yaz aylarında öğleden sonra 3'ü geçtikten sonra saat biraz güneşlenin de diyoruz, hatta 20 dakika ön 20 dakika arka olacak şekilde. Ama bunu yaparken yüzünüze 50 faktör, vücudunuza da 30 faktör sürmenizi öneriyoruz. Hafif bronzlaştıktan sonra vücudunuzdakini yüzünüze 50 faktörü pek kesmeyin, devam edin diyoruz. Ama vücudunuza 20 faktöre ya da 15 faktöre düşebilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Böylelikle kontrollü güneş almanız, kontrollü güneşi hani cildinize absorbe etmesini sağlayabiliyorsunuz. Ama burada yine en önemli olan konulardan bir tanesi öğleden sonra hani güneşe çıkmaktır. Benim de en sevdiğim saat açıkçası 3 bile değil 4.30-5 gibi hani bir 20 dakika ön bir 20 dakika arka yapacak şekilde kendime D vitamini armağan ediyorum. Renkli ve normal güneş kremini karıştırıp sürüyorum, problem olur mu? Bunun bence daha güzeli arkadaşlar, normal güneş kremini önce sürün. Cildiniz biraz onu absorbe etsin. Sonrasında da tinted'lı dediğimiz renkli güneş BB'li tinted'lı dediğimiz renkli güneş koruyucunu sürebilirsiniz. Böylelikle işte canlılık, renk dengesini hem güneş koruyucu sürerek hani sahip olursunuz, hem de alttaki sürdüğünüz normal güneş koruyucu da bariyer etkisini daha iyi göstermiş olur. Karıştırarak değil, ayrı ayrı sürmenizi sizlere öneririm açıkçası.
İğneli epilasyon sonrası hangi kremi kullanalım? İğneli epilasyon sonrası gibi, lazer işlemleri gibi, cildi biliyorsunuz bizim küçük travmatize ettiğimiz iğneli herhangi bir başka bir işlem gibi, altın iğne işlemi gibi her işlemden sonra aslında arkadaşlar bazı yatıştırıcılar, nemlendiriciler ve üzerine bir de güneş koruyucuları tavsiye ederiz. Ve güneş koruyucuların piyasadaki maalesef ki her tipini beğenmem. Yani granül yapısı, işte bulunan malzemenin kilo dalton dediğimiz yani malzemenin geçirgenliğini etkileyen genişliği, çapı. Şimdi siz bu detayları bilmiyorsunuz aslında ama biz hekimler ya da bu sektörle ilgilenen insanlar bu tarz detaylara da dikkat ediyoruz. Böylelikle cildin belli bir tabakasının daha emilir olması cildin daha savunmalı hale geçmesini sağlıyor ve daha faydalı hale geçmesini sağlıyor. Ve yeni teknolojiler içerisinde de güneş koruyucuların içerisinde başka vitaminlerin de bulunduğu, böylelikle cilde hem nemlendirici etki, hem yara iyileştirici etki, hem de güneş koruyucu etkisi sağlayabilen güneş koruyucuları var arkadaşlar. Kliniğimde de verdiğim, evdegüzellik.com'dan da verdiğim, bakın Cancer Council Moisturizing Sunscreen demek, Cancer Council markasının nemlendiricili güneş koruyucusu demek. Bu benim en hit verdiğim güneş koruyucularından, Avustralya menşeli olup Kanser Enstitüsü'nün onayladığı ve gerçekten 3-4 yıldır hastalarıma verecek şekilde çok iyi geri dönüşler aldığım, her cilt tipine uygun çünkü su bazlı, içinde aloe vera ve vitamin E gibi bileşenler var. Hem nemlendirme özelliği var, hem güneş koruyucu özelliği var. Bu benim için vazgeçilmezlerden bir tanesi. Az önceki soruda olduğu gibi Cancer Council'un bu haline hem yaz kış mutlaka kullanın istiyorum hastalarıma. Ama hasta istiyorsa, mesela ben yüzüme makyaj yapmıyorum, hep söylüyorum, bir allık, bir rimel, bir ruj sürüyorum. Alta bu şekilde tinted'lı, BB'li olan güneş koruyucu, emin olun bir düğüne de gitsem, davete de gitsem maksimum kullandığım şey bu olacak şekilde BB'li güneş koruyucuyu sürüyorum. Gene böylelikle bir floresan ışığının etkisi olsun, işte farkında olmadan maruz kalacağım, hani işte bir stüdyo ışığı olabilir vesaire. Dolayısıyla hani yüksek ışıklardan da alınabilecek UV ışınlarını gündüz ve gece fark etmeksizin engellemiş oluyorum ve cildimde renk tonu eşitliğiyle birlikte bir parlaklık, canlılık sağlamış oluyorum. Hadi gelin sorulara devam edelim. Lekeli ciltler hangi güneş kremini kullanmalı? İşte lekeli ciltler özellikle normal, yani içerisinde BB olmayan güneş kremlerini mutlaka kullanılı olmalı. Üzerine ancak BB'li güneş kremini sürebilirler. Çünkü lekeli olduğu için zaten daha sık da tekrarlaması gerektiğini bize gösterir. 3-4 saatte bir aslında daha sık da güneş koruyucusunu tekrarlaması gerektiğini bize gösterir. Ama piyasada dikkat edin, kozmetik ürünlerin bazıları ya çok asitli, az önce söylediğim gibi, ya partikülleri daha fazla olup çok hit olmuş, kullanılan ama bir o kadar da işlevi tartışılır diyebileceğim piyasada bazı güneş kremleri var. Onlara da dikkatli olmanızı isterim. Kılcal damarlı cilt hangisini kullanmalıdır? Yine söylüyorum, su bazlı olmasına özen gösterin. Bazı vitaminler içeriyor olması yine iyi gelecektir. Hyaluronik asit gibi, aloe vera gibi, E vitamini gibi iyi gelecektir. Artı emilebilirliğini anlarsınız zaten. Yani incecik bir hat sürdüğünüzde tabaka gibi kalmaktansa biraz daha emilimi daha iyi olan kremler daha iyidir arkadaşlar. Kılcal damarlı da olanlar yine aynı şekilde biliyorsunuz. Soğuktan ve sıcaktan etkilenirsiniz siz zaten. Sıcaktan da ve güneşten de daha çabuk etkilenip kılcallarınız belirginleşebilir ya da roze hastalığınız da olabilir aynı zamanda. Mutlaka yaz kış sizler de güneş kremi kullanmanız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. İyilik, güzellik, sağlık hep bir arada sizinle olsun. Hoşça kalın.